Merhaba gençler, yine bir kazanım kavrama testi, yani 12'de beraberiz. Kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar. Bu testimizde aslında daha çok ne var? Tepkime türleri hakkında sorularımız var. Birinci soruyla hemen başlayalım. Diyor ki aşağıdaki tepkimelerden hangisi nötralleşme tepkimesidir? Ne demekti nötralleşme? Bir asit ile baz tepkimeye girecek, tuz ve su oluşacak. Eğer su oluşmuyorsa tepkimemiz nedir? Nötralleşme değildir. Sadece asit baz tepkimesidir dedik ve hemen ilk örneğe baktık. A'da kalsiyum hidroksit ve hidroklorik asit var. Zaten bu bir baz, bu bir asit. Kalsiyum klorür tuzu oluşmuş, artı su oluşmuş. Bu nötralleşme. Amonyak bir baz, hidroklorik asit bir asit. Bakın baz ve asit birleşmiş, tuz oluşmuş. Su nerede? Su yok. Ama hatırlarsanız daha önceki testlerimde çözerken şunu söylemiştim. Eğer amonyak girdiği tepkimelerde bunlardan herhangi birisi sulu çözelti ise, ki bizim asidimiz bu da suda diyor. Burada aslında suda olduğu için amonyak suyla, hidroklorik asit suda olduğu için amonyağı da birleştirdiğimizde gaz olan amonya su içerisinde NH3 artı H2O NH4 artı ve OH oluşturmuştur suya girdiğinde. Ve burada da NH4 ile hidrojen klorür, yani hidroklorik asitten gelen klorla birleşmiş, hidrojenle bu OH birleşmiştir. Aslında su oluşmuştur. Buna bu yüzden nötralleşme diyebiliriz. Ne zaman nötralleşme diyemeyiz? Girenlerden şu amonyak gaz, hidroklorik asit de gaz olsaydı, oluşan da yine gaz ya da sıvı katı hiç önemli değil. Bunların ikisi de gaz olsaydı ne olmazdı? O zaman biz buna nötralleşme diyebiliriz. Amonyak veya hidroklorik asit ya da giren herhangi bir asit suda olduğu zaman bunu da nötralleşme kabul ediyorum. Sevgili gençler, bu ayrıntıyı hemen hemen her testte soruyorlar. Dikkat etmek lazım. Magnezyum oksit hidroklorik asitle birleşmiş bir metal oksittir. Biz şunu biliyoruz. Metal oksitler nedirler? Sulu çözeltilerinde bazik özellik gösterir. Ametal oksitler oksijence zenginse nedir? Asidik özellik gösterir. Bunu asitler ve bazlar konusunda ayrıntıyla anlatacağız zaten. Yine bu o zaman bazik özellik gösterir suya girdiğinde. Hidroklorik asit zaten asit, baz asit birleşti. Magnezyum klorür tuzu oluştu.
Ve su oluştu. Burada magnezyum klorürün MgCl2 olması lazım. Burada bir yanlışlık var. Gelelim. Bu da o zaman asit baz ya da nötralleşmedir. HNO2. HNO2'ye baktığımızda bunun adı nitröz asittir. HNO2 nitröz asit. Bir de HNO3 vardı. Bu neydi? Nitrik asit. Diğer adı da kezzaptı, hatırlayınız. Bu asitmiş. Sodyum hidroksitle bir baz. Asitle baz birleşti. Sodyum nitröz ya da bir oluştu. NaNO3 ve su oluştu. O zaman bu da bir nötrleşme. Burada bakıyoruz C2H5 NH2. Bu nedir? Yani şu ana kadar karşılaşmamış olabilirsiniz ama bunun adı etanamin ya da etilamin. Etilamin ya da etanamil ayla da olabilir. Bu bir organik bileşiktir ve bazdır. Organik bir bazdır. Organik bir bazdır. Burada bir asidimiz var. Tuzumuz var. Ama su yok. O zaman bu bir nötrleşme tepkimesi değil. Burada tabi etilaminin bir baz olduğunu bilmek şu an için sizin için zor ama diğer dördünü elediğimizde aslında bizim bunu bulabiliyorsunuz. Bizim en büyük çeldiricimiz şu B şıkkıydı. Amonyak. Zaten soruda şu amonyak dolayısıyla sorulmuştur. Ki burada su çıkmadığına göre sonuncusunda şu asit baz olsa da nötrleşme diyemeyeceğimiz için yapabileceğimiz bir soruydu diye düşünüyorum. Ama yine de tabii yeni maddeler tanımış olduk. Ne tanıdık? Bir nitröz asidi tanıdık. Bir de etilamin ya da etanamil tanımış olduk. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi yavaş yanmadır? Yanma, yavaş yanma ve alevli yanma, hızlı yanma diye ayırabiliyoruz. Bu C2H4'ün oksijen organik bir bileşiğin yanması, karbondioksit ve su oluşması genellikle hızlı bir yanmadır. Metan gazının yanması ki bu çöplük gazı da deniyor. Grizu patlamaları falan sebebi budur. Yani büyük bir patlamayla alevli yanma oluşur. Burada gümüş bir metal. Doğru mu? Metalin oksijenle tepkimesi nedir? Paslanma. Gümüş oksit oluşturmuş. Dolayısıyla bu bir gümüş 2 oksit. Bu bir nedir? Yavaş yanma, paslanma. Demirin paslanmasını düşünün. Gümüşün paslanması yani o kararması çok yavaştır, alevsizdir. Ama burada hidrojenle oksijenin birleşmesi ve su oluşturması yanma mı? Evet, yanma. Neden? Çünkü oksijenle birleşen madde her zaman bu yanmadır diyorduk ve oksijenle birleşme olduğu için su oluşuyor. Bu da çok hızlı böyle hafif bir patlamayla hatta bir kıvılcımla bunlar birleşerek su oluşuyor ve çıp diye bir patlama çıkar.
Bunu yapmıştık daha önce. Elektrolizde yapıyoruz 11. sınıflar için. Varsa videosu shortslara yüklerim. Diyor ki CH3OH, bu bir alkol, metil alkol. Oksijenle yandığı zaman, alkoller oksijenle yandığı zaman alevli ve hızlı bir yanmadır. Bunu unutmayın. Burada zaten metallerin oksijenle tepkimesi yani paslanması yavaş yanmadır. Amonyum klorür sodyum hidroksitle birleşmiş X ve sodyum klorür ve su oluşturmuş. Burada denkleştirilmiş tepkimede X ile gösterilen madde aşağıdakilerden hangisidir? Yine bakıyoruz. Burada kim var? Sodyum var. Sodyum var. Denkleştirilmiş olduğu için götürüyorum. Klor var. Klor var gitti. Oksijen var bir tane burada. Bu da gitti. Ne kaldı ya? İki tane hidrojen var. Şu hidrojenin biri buradan gitti. Bir de buradan gitti. NH3 kaldı. Çok zor olmayan yine bir soru. Kimle yaptık? Kütlenin korunumu kanunu ya da ne demiştik? Denklem denkleştirme sayesinde girenlerdeki maddelerin ürünlerdekileri eşit olması. Tür ve sayı olarak yaptık. Geldik dördüncü soruda diyor ki gazlı bir içeceğin kapağı açıldığında H2CO3 karbonik asit karbon dioksit ve suya dönüşüyormuş, ayrılıyormuş. Tepkimesiyle ilgili bu olay sonucu oluşan tepkimenin türü bak. Büyük bir molekül iki farklı küçük moleküle ayrıldı. Ayrışma yani analiz olduğu bizim için kesin ve doğru. Kolay bir soru olarak geçtik. Zaten çözünme çökelme olması için bir tanesinin ürünlerin ne olması lazım? Katı olması lazım. Çökelme olsun. Sentez olması için birleşme olması lazım ki burada ayrışma var. Asit baz zaten değil. Asit var ama baz yok, tepkime girecek. Yanma tepkimesinde girenlerden oksijen yok. Dolayısıyla değil. Geldik 5. soruda amonyak ile hidroklorik asiti birleştirilmiş amonyum klorür tuzunu elde etmiş. Şimdi bakın az önce birinci soruda anlattığım gibi bak bu da suda, bu da suda. Ki bir tanesinin bile suda olması yetiyordu. Bu nötralleşme tepkimesidir gençler. Net iyon tepkimesi asit ve bazlarda, asit baz tepkimesinde hepsinde bakın istisnasız net iyon denklemi hidrojen artı OH eksi ok işareti H2O. Yani bir asit baz tepkimesi, nötralleşme tepkimesi varsa net iyon denklemi kesinlikle budur. Nişadır bileşiğidir. Evet, amonyum klorüre 9. sınıftan hatırlayın ne diyorduk? Nişadır diyorduk. Yaygın adı nişadır. Sistematik adı amonyum klorür dedik ve 3 evetle uğurladık. 6. soruya geldik. Diyor ki suda iyi çözünen Farklı tür çözeltiler karıştırıldığında suda çözünmeyen, bakın çözünmeyecek, iyonik bir katı oluşabilir. Burada bize ne diyor? Çözünme, çökelme tepkimesini arayın diyor. Hangisi buna örnek? Şimdi bakıyorum suda, suda, suda sıvı. Çökelme yok. Yani bir katı yok. Katı arıyoruz. İyonik bir katı arıyoruz. Yok. Gümüş nitrat sodyum klorürle birleşmiş gümüş klorür. İşte buldum. Bakın suda suda çözünmüş ama sonunda katı oluştu. Gümüş klorür iyonik bir bileşik mi? Evet, bir metal ve ametalden oluştuğu için bir gümüş bir klorür de diyebiliriz buna. Nedir? Hemen işaretimizi yaptık. Bunlara bakalım. Kalsiyum karbonat kireç taşını hidroklorik asitle tepkime vermiş. Kalsiyum klorür. Ama burada da iyonik bileşik ve katı çökmüş. Ama neye bakacağım? Bakın girenlerden birisi katı, birisi suda olduğu için ben bunu ne yapamam? Kabul edilemem. Diyor ki bak suda iyi çözünen farklı çözeltiler. Suda çözünmüş mü? Kalsiyum karbonat suda iyi çözünür mü? Çözünmez. Neden? Kireç taşı kalsiyum karbonat. O demliklerde oluşan o katı dibinde kireç suda çözünmeyen sarkıt dikitler. Bu kalsiyum karbonat Pamukkale kalsiyum karbonattan çözünmediği için dibe çökmesinden oluşuyordu. Burada zaten bir yanma tepkimesi var. Burada da yine bir katıyla başladığı için ve ürünlerde de bir katı olmadığı için kabul edemeyiz. Geçiyoruz nereye? İkinci sayfaya geçiyoruz. Tabii biz bu ikinci sayfaya geçerken siz abone olmayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi diğer testte de %2 günlük ortalama 3000 izlenmem var. Bunun 60 tanesi abone oluyor. Olmuş daha doğrusu. 2940 tane arkadaşımız izleyip kaçanlardan. Eğer onlardan birisiysen hemen aşağıdan abone olmayı unutma. Teşekkür edip 7. soruya geçtik. Diyor ki tepkime denklemleri en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde hangilerinin katsayıları toplamı eşit olur? O zaman burada 4 tane denklemi denkleştirmek zorundayız. Bakalım şimdi. Maho vardı. Maho. Ne diyordu? Metal, ametal, hidrojen, oksijen. Önce metalden başlıyorum. Bakır. Burada da bakır. Burada da bakır var. Bir tane. Sonra ametale geçiyorum. Kükürt. Burada bir tane kükürt var. Burada 1, 2 kükürt var. O zaman şu kükürtün başına 2 yazdım. Böylece ne oldu? Kükürtleri eşitlemiş oldum. Ama hidrojene bakıyorum. Sonra metalden sonra hidrojen. 4 hidrojenim var. Karşıda bunun başına 2 yazarsam 4 hidrojenim olur. Oksijene bakıyoruz. 8 oksijen burada. 2 çarpı 4 8. 4'ü burada. 2'si burada 6. 2 de burada 8. O zaman toplam denklemimiz denk oldu. Katsayılara bakıyorum. 1, 2, 1, 1, 2. Yani 1, 2 daha 3, 4, 5, 6, 7 katsayıları toplamımız.
Şimdi buna bakalım. Asetik asitte oksijenle tepkimeye girmiş, yanmış, karbondioksit oluşturmuş. Hemen ametal 2 karbon olduğu için bunun başına 2 yazdım. Bakın 1 karbon, 2 karbon, 2 yazdım. Hidrojen sayısı burada bu sefer ne oldu? Hidrojen sayımız tutmadı. O zaman şöyle yaparız. Hemen sayalım hidrojenleri. 3 hidrojen burada, 1 hidrojen burada, 4. Karşıdaki hidrojen sayısı tutsun diye 2 yazdım. 4 hidrojen oldu. Oksijenlerime bakıyorum. 2 kere 2 4. 2 de burada. 6 oksijenim var. 1, 2 şurada, şurada. Burada da geri kalan 2 yazdığımda toplam oksijen sayım 6 oldu. Denklemim böylece denkleşti. Bunun katsayısı 1, 2 daha 3, 2 daha 5, 2 daha 7 oldu. Güzelce yazdık. Şimdi ben kalemimin rengini değiştireyim. Çünkü bir üst üste binmesinler. Şimdi amonyak suyla tepkimeye girdi. Bir azot, bir azot. Yine ametalden başladım. Sonra hidrojen burada 3 hidrojen var. Burada 2 hidrojen var. Bize tam sayı, en küçük tam sayı dediği için kesirli koyamıyorum. O zaman bunun başına 2 yazsam. Bunun başına da 3 yazsam acaba denklemimiz hidrojenlerim 6 6 oldu, denkleşti. Ama neyi bozduk burada? Azotu bozduk. Azotu bozduğumuz için ne yapacağız? Bunun başına da 2 yazdık. Azot da 2 oldu ama oksijene bakıyoruz şimdi. 4, 3 daha 7 oksijen. Burada 2 oksijen. Bunu yine 7 olması için 3,5 ile yani 7 bölü 2 ile çarpmam lazım. 7 bölü 2 ile çarptım. 7 oksijen oldu. Ama bana ne diyor? En küçük tam sayı. O zaman bunu ben 2 ile genişletirim. Şu 4 olur. Şu 7 olur. Yani 7 bölü şöyle 7 bölü 2, 2 ile çarptığım zaman götürür 7 kalır. Şu 4 olur. Şu da 6 oldu. Toplam ne oldu? 4, 7 daha 11, 4 daha 15, 6 daha 21. Burada 2 ile genişlettiğimiz yerde 21 oldu. Bu zaten 3 gitti. 1 ile 2 eşit ama 3 yok. Şimdi bakalım belki 3 ile 4 var mı? Yok. 2 ile olmadığı için zaten 1 ile 2 olduğu çıktı ama sonuncusunu da yapalım. Sonuncusunu yine farklı bir renk alalım. Demir 2 sülfür. Bakıyorum burada demir 2 tane olduğu için yine bunun başına 2 koydum. Kükürt 2 oldu. Bunun başına da 2 koydum. Oksijene bakalım. 3 burada, 4 de burada, 7. Yine oksijen oyun bozanlık yapıyor. 7 bölü 2'den bunu yine 2 ile genişlettim. Bakın tam sayı dediği için hemen 2 ile genişlettim. 4, 7, 2, 4. Yani ne oldu? 4, 7 daha 11, 2 daha 13, 7 daha 17. Burada zaten birinin toplam 17, 21, 7, 7 olduğu için 1, 2 doğru cevabımız oldu. Bu mor renk güzelmiş. Biraz onunla devam edeyim. Diyor ki ya da eflatun ya da morcivert artık hangisi? Diyor ki aşağıdaki kimyasal tepkime türleri ile ilgili bilgi verilmiş. Buna göre türleri aşağıdaki örneklerden hangisidir? Bakalım 1. Hangisi yanlıştır? Özür diliyorum. Hangisi yanlış? 1'de. 1'in tanımına bakalım. İki ya da daha fazla maddenin tek bir ürün oluşturduğu tepkime. İki ya da daha fazla madde birleşecek. Daha büyük bir ürün olacak. O zaman bu sentez olsun. Bakalım burada 1, 2 tane madde birleşmiş. Daha büyük bir azot dioksit oluşmuş. O zaman bu sentezdir. Doğrudur. İkinci soruya baktığımızda bir asit ile bir baz karıştırıldığında hidrojen hidroksit birleşecek, su oluşacağız. Yani ne istiyor? Sadece asit baz değil, nötralleşme istiyor. Bakıyorum hidroklorik asitle sodyum hidroksit bazı birleşmiş. Sodyum klorür, sofra tuzu ve su oluşturmuş. Nötralleşme aradığımız nötralleşme bulunmuştur. O zaman üçüncü soruya bakalım. Reaktiflerde oksijen bulunduğu tepkime türüdür. Reaktiflerde oksijen bulunacak. Yani girenlerde oksijen, oksijenle birleşme ki kendisi yanmadır. Yanma. Baktık. Metan gazı oksijenle birleşmiş, yanmış, karbondioksit oluşturmuş. Harika. Tam aradığımız. Diyor ki herhangi bir bileşiğin ısı, ışık ya da elektrik enerjisi yardımıyla ayrışması, analiz. Analiz, ayrışma yapacağız. Büyük bir molekül küçük molekül ayıracak. Bakın kalsiyum karbonat, kireç taşı. Kireç taşını nasıl ayırırsınız? Isı verirsiniz. 9. sınıftan hatırlayın. Burada kalsiyum karbonata ısı verince ne oluşuyordu? Bir sönmemiş kireç ve karbondioksit oluşuyordu. Sönmemiş kireç ve karbondioksit oluşuyordu. Burada da bir analiz, ayrışma söz konusu. Dur. Gelelim. Sonda diyor ki iki çözelti karıştırıldığı zaman suda çözüm, iki çözelti karıştırılacak. Bakalım suda suda iki tane çözelti karıştırmış. Bir katı oluşacak. Bakıyorum suda sıvı. Katı oluşmuş mu? No. Oluşmamışsa o zaman E şıkkı bizim yanlış şıkkımızdır. 9. soruda bakalım bize ne sormuş. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi ısı alarak gerçekleşen bir sentez? Ama ısı alması yetmiyor. Yani endo olsun diyor. Endotermik. Yani endo içeri, indoor içeri ısı alan olsun. Artı bir de sentez olsun. Bakalım metan gazının yanması, bu yanma olayları demiştik ki sadece azot gazının yanması haricindekilerin hepsi egzotermiktir. O zaman bu gitti. Egzotermik çünkü o istiyoruz.
Sentez olmasına hiç bakmıyorum. Zaten sentezde değil. Kalsiyum karbonat kireç taşı. Az önceki soruda ne yaptık? Dedik ki ısı alarak gerçekleşir. Endotermik. Evet. Ve ne olacak dedik? Sentez birleşecek. Ama burada ne var? Sentez yok. Burada analiz var. Yani endotermik okey ama analiz olduğu için, sentez olmadığı için bunu da işaretleyemiyorum. Azot gazının yanması. İşte aradığımız yanma. Hep örnek veriyorduk. Özel durum. Endotermik miydi? Evet. Endotermikti. Endo mu? Endo. Analiz, pardon sentez mi? Yani birleşme mi? Bakıyorum azotla oksijen birleşmiş. Daha büyük bir molekül tek. Evet. Hem de sentez. Hem endo hem sentez. Yani C şıkkı. Buradaki en büyük çeldiricimiz buydu. Metal asitle tepkime verdiğinde metallerin asitle tepkime vermesi hem burada zaten sentez değil, birleşme değil, hem de bu bir egzotermik bir reaksiyondur. Nereden hatırlıyoruz bunu? Metallerin asitle tepkime en çok bildiğimiz sodyumun suyla tepkimesinde aynı şekildedir. Ya da dışarıya egzotermik bir reaksiyon olduğu için ısı verir. Burada asit ve baz tepkimleri zaten egzotermiktir. O zaman geçti gitti, C şıkkı bizim doğru cevabımız oldu. Geldik 10. soruda bakalım bizden ne istemiş? Hemen cevabını verelim. Diyor ki demir 3 oksit suda sülfürik asit birleşmiş X ve H2 oluşturmuş. Yani bir bakalım bir bazlı asit birleşmiş, ne olacak? Tuz olacak. Burada bizim demir 3 oksit yani demir artı 3 OH eksi. Nereden alıyoruz? OH'ın altına 3 gelmesinden anlıyoruz. Ve H artı ve SO4 eksi 2 sülfat. Bunlar ikisi birleşti. Su oluşturdu. Şu ikisi birleşecek. FSO4 hatırlayın çaprazlama yapıyorduk. Bunun altına 2 gelecek. Bunun altına demirin 3'ü gelecek. Dolayısıyla X demir 3 sülfattır. Doğru, demir 3 sülfat. Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde hemen yazalım. Şu X yerine F2SO3 pardon SO4 3 yazalım. Sülfatı yazalım. Denkleştirelim. Demirin 2 tane olması dolayısıyla bunun başına 2 yazdım. Sülfat SO4 bakın 3, S'nin başına 3 hemen yazdım. Denklemi. Sonra bakıyoruz hidrojene. 6 hidrojen burada 2 çarpı 3 6.
Pardon, hidrojene gidecektik. Oksijene gittik. 3 çarpı 2 6 da burada 12 toplam. 12 tane hidrojenimiz var. Sudaki hidrojen 2 olduğu için başına 6 yazarsam 12 hidrojenim olur. Oksijene bakıyorum. 3 kere 2 6 oksijen burada. 3 kere 4 12 oksijen, toplam 18 oksijenim var. Burada 6 oksijenim var. 4 kere 3 de 12 var. Yine 18 oldu. Evet, demek ki suyun katsayısı 6'ymış. İkinci maddenin sistematik adı demir 2 sülfat. Hayır, demir 3 sülfat. Burada parantez içerisinde söylenen metalin yükseltgenme basamağı, yani artı 3 olmasıdır. Yine 9. sınıf adlandırma. Dedi ki 11. soruda şöyle etil alkolün oksijenle birleşmesi yanması sonucunda karbondioksit ve su tepkimesi oluşmuş. Bununla ilgili diyor sentez tepkimesidir. Sentez dememiz için ne demiştik? İkisi birleşip büyük bir molekül oluştursaydı derdik ama burada sentez diyemeyiz zaten. İki tane birleşmiş, hatta büyük bir molekül daha küçük moleküllere bile bölünmüş diyebiliriz burada. Tepkime gerçekleşirken ısı açığa çıkar. Bu bir yanma olayı olduğu için ısı açığa çıkar. Yanma olaylarında azot gazının yanması hariç hepsi egzotermikti, yani ısı açığa çıkan demiştik. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde diyor. Oksijenin katsayısı 4 olur. Denkleştirmeye çalışalım bakalım. Hemen şunu bir temizlik. Karbon 2 tane. Karbonun başına 2 koydum. Sıra hidrojene geldi. 5 bir daha. Bakın 5 bir daha 6 hidrojen. 6 olsun diye 3 koydum. Oksijene bakıyorum 4 3 daha 7. Ama burada bir tane oksijenimiz var. O zaman burada 6 oksijen olması için başına 3 koydum. Ve oksijenin katsayısı 4 değil 3 oluyormuş. Yanlış. Yalnız 2. B şıkkı bizim doğru cevabımız oldu. Geldik son soruya. Son soruda bakalım ne demiş. Aşağıda bazı tepkimeler vermiş. Buna göre hangileri asit baz tepkimesi? Bakın bu sefer nötralleşme dememiş. Yani su aramıyoruz. Ne olması lazım? Bir asitle baz birleşsin. Asetik asit, sodyum hidroksit baz. Bu zaten asit baz. Yapıştır gitsin. Amonyak bir baz. Hidrojen bromür bir asit. Baz asit birleşti. Karbondioksit, kalsiyum oksit ve karbondioksit. Şimdi biz dedik ki metal oksitler bazik özellik gösterir. Ametal oksitler ama oksijence zengin ametal oksitler asidik özellik gösterir. O zaman bu bir asit baz tepkimesidir ve sonuçta kalsiyum karbonat yani kireç taşı oluşmuştur. Yani burada sönmemiş kireç kalsiyum oksidin karbondioksitle birleşmesi sonucunda kireç taşı oluşmuş. Ne demişti bize? Asit bazı sormuştu. 1, 2, 3'ünü de doğruydu. O zaman E şıkkıydı bizim de doğru cevabımız. Kendinize iyi bakınız. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Bay bay.